İlişkilerimizde neden hep aynı sorunlarla karşılaşıyoruz? Aslında bu durumu biraz daha kurduğumuz bağla, yani bağlanma stillerimizle açıklayabiliriz. Kaygılı bağlanma stiline sahip kişiler genellikle ilişki içerisinde onay arama dediğimiz davranış türüne sahiplerdir. Örneğin yaptıkları herhangi bir işte sürekli sevgilileriyle olma istekleri ya da sevgilileri olmadan bir hayat düşünememeleri, onlar tarafından terk edileceklerine dair korkulara sahiptirler. Kaçıngan bağlanma stiline sahip kişilerse yakından ilişki kurmak konusunda bir sete sahiptirler. Herhangi bir olayda, herhangi bir hatada kapıya yakın oturmak dediğimiz bir davranış tutumuna sahiptirler. Yani bir hatada hemen ilişkiyi bitirme eğilimindedirler. Kaygılı kaçıngan bağlanma stiline sahip kişilerse daha çelişkili davranışlar sergilerler. Hem terk edilmekten korkarlar hem de reddedilmekten. Güvenli bağlanma stiline sahip kişiler yakın ilişkiler kurmaktan kaçınmazlar. Aynı zamanda ilişki içerisinde duygusal ihtiyaçlarını açıkça ifade edebilirler. Peki biz ilişkilerimizde hep aynı sorunları yaşamamak için neler yapmalıyız? Bu noktada ebeveynlerimizle olan ilişkilerimize göz atabiliriz. Aynı zamanda her romantik ilişkimizde ortaya çıkan ortak duygular var mı? Ortak olaylar var mı? Ortak davranışlar var mı? Bunlara göz atmamız gerekir. Bir terapistten yardım alarak kendimizi daha yakından tanımak ve romantik ilişkideki rolümüzü daha yakından görebilmek adına yardım alabiliriz.